Çok böyle ısrar ediyorsunuz hani bak diye. Ya bazıları çıkıyor ya böyle yapıyoruz. Ya ben buna enerjisel bakıyorum. Seviyorum, eğleniyoruz, bakıyoruz. Lütfen yani kötü yorumları siz kendinize saklayın. Ben neyin ne olduğunu sizden iyi biliyorum. Şu hani işte bakıyorsun günah falan diyenler bir kendine çekilsin. Yani bakmayın o kadar sayfama o zaman. Ben burada enerjisi güzel insanlara sadece o enerji yüklemek için bakıyorum. İçimden geçiyor. Son 3 aydır siz de aynen bu kişilerle uğraşmışsınız. Yani hayatınızda böyle her şeyi biliyorlar. Her şeye yorum yapıyorlar. İsminde M, T, S, K harfleri olan birileri yani size böyle akıl vermeye çalışıyorlar. Halbuki sizin aklınız gayet size yetiyor. Siz neden onların manipüle etmesine izin veriyorsunuz sizi? Öyle bir durumda yani ya siz çok zordayken, gerçekten sıkıntıdayken, gerçekten problemliyken denize düşen yılana sarılır misali o yılanlara sarılmışsınız ama yanlış kişilermiş, yanlış kişiler olduğunu çok geç görmüşsünüz. Yani o kişiler zaten sizi görüyor. Mesela kendinize bir şey alırsınız, bir kıyafet giyersiniz. Bakışları böyle şeytan şeytandır. Kıskançlıktan ölürler. O kadar belli ediyorlar ki kendilerinde onlar. Hatta böyle ne yapacaklarını şaşırırlar. Acılarını işte story atarak, işte durumlar yap. O kadar ki aciz insanlar. Acıyorum onlara. Yani sizin çevrenizde işte bu insanlar toksik. Artık böyle hani derler ya, ya gerçekten arkadaşlar şuradaki insanların enerjisi güzel. Siz nasıl o insanlarla arkadaşlık yaptınız? Nasıl o insanlarla oturup aynı sofrada yemek yediniz ya? Yani çok enteresan gerçekten. Neyse ki kurtulmuşsunuz. Neyse ki onların gerçek yüzünün farkına varmışsınız. Neyse ki onlar hastalıkla sınanıyor. Size ne sıkıntı, aileleriyle sınanıyor. Çoluğu çocuğu herkesle böyle bir dipsiz kuyunun içerisine girmişler ve asla çıkamayacaklar. Kesinlikle çıkamayacaklar. %100 çıkamayacaklar. Öyle bir duruma geliyorlar ki hastalık üstüne hastalık, sıkıntı üstüne sıkıntı, problem üstüne problem. Hatta ani şok edici. <gasps> Ay öyle mi olmuş, bu hastalanmış mı? Bunları duyacaksınız biliyor musunuz? Ay. Yani sizin döktüğünüz bu 2024 yılında sizin döktüğünüz o gözyaşlarının bedelini onlar ödüyor. Çünkü onlar araya nifak sokarak, araya sıkıntı sokarak sizi böyle bir manipüle etmişler. Artık sıra onlarda. Çünkü burada siz meşaleyi öyle bir elinize almışsınız ki yakıp yıkıyorsunuz. Maddi anlamda yükselişinizle, manevi olarak toparlanışınızla, güç olarak toparlanışınızla. Onlar anca işte klavye delikanlılığı yapsın.
Burada olduğu gibi burada kötü yorumlar yapanlara da bu sözüm. Böyle geliyorlar, yapıyorlar. Yani klavye delikanlısınız. Bu kadar. Başka bir şey yapamazsınız. Bu kadarsınız. Neyse. Siz de onlara aldırış etmeyin. Ama onlarla aynı seviyeye düşmeyin. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Direkt onları engelliyorum artık. Önceden cevap verdim. Hani bir sinirleniyordum artık böyle. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Direkt olarak engelliyorum. Ya şimdi şöyle arkadaşlar. Siz bu kadar kendinize güvenen insanlar, çok feleğin çemberinden, sıkıntısından geçen insanlar, sadece işi böyle yattığı yerden tövbe estağfurullah bir yerlerini kaşıyarak yorum yapan insanlarla ya da sizin hayatınıza müdahil olacak insanlar, siz kendinizi aynı kefeye koyuyor musunuz? Cevap istiyorum. Lütfen buna yorumlarda cevap verin. Ben sizleri görmüyorum. Çünkü burada benim enerjimi alan herkese Allah'ım böyle diliyorum. Bu martılar böyle geliyor. Bolluk, bereket, huzur. Artık gelecek haberlerin hayırlı olduğu, dönecek haberlerin hayırlı olduğu, yaşayacağınız dönüm noktalarının hayırlı olduğunu görüyorum. Siz bir isterken daha fazlası geliyor. Siz bir isterken çok daha fazlası oluyor. <laughs> Bu arada size bir müjdem daha var. Ben de yapacağım bunu çok istiyordunuz. Bir çekiliş, Instagram üzerinden bir çekiliş yapacağım. Haber bekleyin. Ve şunu söyleyeyim size, yapacağınız her dönüm noktasında, yaşayacağınız her dönüm noktasında, yaptığınız her şeyde büyük bir haberlerle, mutluluklarla, artık yaşadığınızın daha güzeliyle bir zirveye hazır mısınız? Şimdi iki büyük dilek ard arda, bakın burada, şurada da işle alakalı bir haber. Kurt bakışınız zaten böylece yatmış bir yerlerde. Nerede artık o, hani bazen diyorsun ya, ay yani yeter. En azından yattığın yer belli olsun, bir şey olsun. Tüm yaptığınız zaman bu kişi sizi bırakamaz. Çünkü o kadar seviyor ki, ama o kadar da üçüncü şahıs etkisi, hasta ruhlu biriyle uğraşıyor bu. Yani hatta bunun isminin içinde E harfi olabilir, M harfi olabilir, G harfi olabilir, R harfi. Yani üçüncü şahıslar kurt bakışınızı öyle bir sıkıntı içerisine almış ki kurtulamıyor. Ama sürpriz şekilde bütün devranın döndüğü, her şeyin sizin açınızdan hayırlara geleceği bir döneme hazırsınız ben. Bence hazırsınız. Hem de çok hazırsınız. Sürprizler, maddi sürprizler, iş anlamında bakın bir sürü evraksal olaylar ve akabinde siz gözünüzü kulağınızı kapatın. Seyri aleme hazır mısınız? Bu kadar diyorum.